Ders süreleri otuz dakika mı oluyor? İller tek tek açıkladı. Ayrıntılara geçmeden önce gündemden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin ayrıntılara geçelim. Biliyorsunuz ki birçok ilin okullardaki ders sürelerini otuz dakikaya almasından itibaren birçok, e, okulda, hatta Türkiye'nin tüm okullarında da derslerin otuz dakika olması bekleniyordu. Dersler otuz dakika mı yapılacak? Buna göre Diyarbakır İl Hıfzıssıhha Kurulu dersleri kırk dakikadan otuz dakikaya çekmişti. Hatay İl Milli Eğitim Müdürlüğü ise derslerin, e, ve öğle arası saatlerin kırk dakika yerine otuz dakika uygulanması gerektiğini söylemişti. Ee, Kırık, Kırıkkale Valiliği de ikili eğitime geçen temel eğitime bağlı okullarda ders sürelerinin en az otuz dakika istemişti ve mesleki teknik eğitime bağlı liselerde ise ders saatlerinin en az otuz beş dakika olarak planlanmasını istemişti. Buna göre dersler kırk dakika mı olacak? Ee, Ege Üniversitesi Çocuk Enfeksiyon Bilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Zafer Kurugöl yaptığı açıklamalarda ders süreleri ve çocuklarda yaşanan vaka sayılarındaki artışla ilgili önemli açıklamalarda bulundu ve çocuk vaka sayılarında ciddi yükseliş olduğunu ifade etti. Ve Kurugöl yaptığı açıklamada aşılama yaşının on ikiye çekilmesi gerektiğini vurgularken havalandırma sorununu da çareler üretilmeli. Yani havalandırmaya da çareler üretilmeli dedi. Havalar güzel olduğu sürece dersler bahçede yapılmalı. Mutlaka sınıf mevcutlarını azaltacak zaman periyotlara ihtiyaç var. kırk elli kişilik sınıflarda sınıfta kırk dakika ders yaparsanız virüsün bulaşması kaçınılmaz olacaktır ifadelerini kullandı. Ve yapılan açıklamalar bu şekilde. Sizler bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce ders süreleri azaltılmalı mı? Yorumlarda düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayınız. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenebilirsiniz. Görüşmek üzere.